Bu ne ya? Bu ne güzel koku. Of! Sanki akşam yemeğinde çeşit çeşit kek mi yiyoruz? Allah'ım cennete düştüm.
Emir bir bakalım ne oldu?
Ne oldu?
İş buldum ben. Ya düşünsene ben iş buldum. Keklerime bayıldılar. Böyle artık her gün böyle bir sürü kek yapacağım. Çok para vermiyorlar ama olsun. En azından kendi masraflarımızı çıkartabilirim.
Güzel. Da bir sakin ol ya. Ben anlamadım. Sen daha mı çok para ihtiyacın var? Sen niye bana söylemiyorsun?
Yok öyle değil. Ben gidip bir pastaneyle anlaştım.
Hı hı.
Elif'le benim için yani yeni bir hayat için bir adım attım ben. Çok büyük bir adım attım Emir. Ya o kadar mutluyum ki. Bana avans bile verdiler. Hemen o avansla gittim bu malzemeleri aldım. Hem o pastanenin başka şubeleri de varmış. Eğer bunlar satılırsa daha çok sipariş gelecek.
Güzel. Gelsin. Gelsin de ben anlamadım Kübra. Sen yeni bir hayattan bahsediyorsun. Yani biz seninle anlaşmamış mıydık? Hani sen ve Elif bu evde yaşayacaktınız. Değil mi?
Biz seninle anlaşmadık Emir. O zaman daha sonra konuşuruz deyip konuyu kapadın sen. Bir gün kendine ait bir hayatın olacak. Olmalı da. Benim kararım kesin. Ayrıca hem bir dur ya. Yani becerebilecek miyim, beceremeyecek miyim o da belli değil. Yani bunu düşünecek çok vaktimiz var.
Sana Yiğit mi bir şey söyledi? Hı? Bak bana doğruyu söyle. Eğer Yiğit sana bir şey söylediyse yemin ediyorum o herifi parçalarım.
Emir dur yemin ediyorum bak. Elif'in üzerine yemin ederim Yiğit hiçbir şey söylemedi bana. Bu benim kararım. Kendim verdim bu kararı. Doğrusu da bu zaten. Hadi gel otur. Ben buraları kaldırayım. Yemekte güzel güzel konuşalım tamam mı? Hem sadece kek yaptığımı düşünmedin herhalde. Senin için bir sürü güzel yemek yaptım.
Sağ ol Kübra. Aç değilim.
Ah, günaydın Kübra.
Günaydın Neriman abla, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Ay ben de size geliyordum. Biraz bebek seveyim dedim.
İyi yapmışsın. Ay görsen lokum oldu. Hadi gel.
E hayırdır? Sen böyle kapkacak nereden geliyorsun?
Ben bir pastaneyle anlaştım. Böyle evde börek çörek falan yapacağım. Onları satacağım. Hatta bir tane sipariş vardı, onları götürdüm. <laughs>
Ay Kübra. Bak sen bu eve de böyle kap kap yemek taşıya taşıya girdin. Sonunda yerleştin. Ay bu gidişle sen pastaneyi de üstüne yaptırırsın ha.
<laughs> Vallahi korkulur senden Kübra. <laughs> Hadi aç, aç da girelim. Hadi kapıda kaldık böyle. Oo! Anahtarlar da yaptırılmış. Ay ne güzel. Bak böyle karşı komşu olduk değil mi?
Neriman abla, al sen bu anahtarları. Kendi kızına ver. Olacağı o zaten. Yakında senin kızın beni bu evden attırır, kendi komşu gelir sana.
O ne demek öyle ayol?
Yiğit sana damat geliyor demek, hadi gözün aydın.
Ne? <laughs> Ay, ay delirdin herhalde sen. Bir kere o Yiğit serserisi benim kızımın dengi mi? Ha tabii. Senin suratına bakmıyor diye kime sataşacağını şaşırdın değil mi?
Vallahi ben kızının dengimi bilemem. Ama ben kendi gözlerimle gördüm Neriman abla. Senin kızın yüzünden Yiğit ne evine geliyor ne de kızının yüzüne bakıyor.
Kübra.
Ama baba bu çok ayıp. Bu söylediğin çok ayıp.
Kübra. Ne oluyor, ne bu bağırışmalar?
Yok bir şey Emir, içeri girsen.
Hayır, acaba sen benim kızımın adını ağzına alacak halde misin? Bunu bir düşün, ha?
Neriman Hanım.
Yiğit senin nikahını almadı. Kaldın veledinle böyle. Yiğit Bey ortalarda yok. Ama oh, Emir Bey evde maşallah. Vallahi mahalleli kimle dedikodunuzu yapacağını şaşırdı Kübra Hanım.
Sen mahalleliye söyle kafası karışmasın. Yakında sadece beni unutup Yiğit'le Sibel'i konuşur.
Lütfen evinize gidin.
Bana bak kızım. O Yiğit gibilerinin tuzağına anca senin gibiler düşer.
Yeter artık. Kübra eve içeri gir. Siz de evinize.
Aa, aa, terbiyesize bak.
Hadi canım. Evinize gidin dedim.
Aa, sen kim oluyorsun da beni böyle Aa!
Hadi.
Terbiyesiz. Ay ne günlere kaldık ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.